Mis gibi.
Canlı canlı bir performans dinleyebilir miyiz böyle bana özel? Ne göndermek istersin?
Size özel. Peki ne gönderelim? Sizin sevdiğiniz bir şey var mı?
Ben her şeyi severim. Arabesk biraz severiz. Değil mi Serpil?
Nermin kulağa hoş gelen her şeyi seviyor.
O zaman ben size başka bir şarkı söyleyeyim.
Hı. Söyle.
Hem de anısı olan bir
Size bırak.
Bana olsun.
şarkı. Size olsun, çok güzel bir şarkı.
Bana geliyor.
Gizli saklı bir kuytuda sokulsam yanına, sıcaklığın yeter bana. Hiç konuşmadan usulca sarılman yeterdi bana. Oradan oraya amaçsız savrulsak, zamansız bir dala konsak, güvenli bir liman bulup da yanaşsak ve hep orada kalsak. Öylesi bir dünya kursak, yalnız bizim olan aşka aşık olsak, yalnız sonsuza kadar. Hayat bir gün, o da bugün, geçmişin gölgesi düşmesin yüzüne, aşka aşık olalım bugün. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Aklınıza böyle bir şey geldi.
Çok güzel.
<laughs> Her yerden geliyor.
Bayılıyorum ya. Eski şarkılar benim favorim.
<laughs> Değil mi?
Arabada en büyük keyfim böyle eski şarkıları dinlemek. Zaten radyomda eski şarkıları ayarlı.
Ben de 45'likleri falan dinliyorum.
<laughs> 45'lik aynen.
Onlar çok güzel. Evde de öyle.
45'lik efsane aç.
Tatlış tatlış.
80'lerden girmişiz 45'liğe. Yapacak bir şey yok.
70'lere kadar gideriz.
70'lere kadar gideriz. Aynen öyle.
O da ne güzel.
Aldırma.
Deli gönlüm giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver aldırma. Deli gönlüm giden gitsin, sen şarkılar söyle. Yalanlarla, yasaklarla Yazılır günahına günah güller, bitmez bu son pişmanlıklara. Soluyor birer birer içimizdeki güller. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver aldırma. Deli gönlüm, giden gitsin.
Çok güzel ya. Sesin çok güzel. Çok sevdim.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Siz de biz doğrarken
Bir şeyler söyleyelim gene.
Söyleyin.
Sezen'den, Sibel'den çok severiz.
Tamam, Sezen'den söyleyeyim. Ama sözler unutulursa şey yapmaz. Çünkü spontane, her şeyi spontane yapıyoruz.
Ya sıkıntı yok. O canlı canlı artık yani.
Kan ter içinde uykularından uyanıyorsan eğer her gece, yalnızlık sevgili gibi boylu boyunca uzanıyorsa koynuna, olur olmaz yere ıslanıyorsa kirpiklerin artık her şeye, anneni daha sık anımsıyorsan, hatta anlıyorsan, kalbini bir mektup gibi buruşturulup fırlatılmış, kendini kimsesiz ve erken unutulmuş hissediyorsan, içindeki çocuğa sarıl, sana insanı anlatır. Eller günahkar, diller günahkar, bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Eller günahkar, diller günahkar, bir çağ yangını bu bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz.
Masum değiliz hiçbirimiz. Çok güzel.
Sezen. Oo vallahi.
Ağzınıza Sezen Aksu. Bir tanesi. Çok güzel gene. Masum değiliz hiçbirimiz. Ne güzel demiş.
Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.